En yaygın dört endişe. Yaygın endişelerimize göz atıp onlar için bunca zaman harcamaya değip değmediğini anlamak bazen yararlı olur. bir. Yarınki ihtiyaçlarımızı karşılamak için yeterli para olmayacağı endişesi. Şöyle ya da böyle bugün hayatta kalmayı başarırız. iki. Gelecekte beden sağlığının yitirileceği endişesi. üç. Zihin sağlığının yitirileceği endişesi. dört. Yalnız bırakılacağımız, reddedileceğimiz ve aldırış edilmeyeceğimiz. Sevgi ve arkadaşlıktan yoksun bırakılacağımız endişesi. Dördünün de yarınla ilgili endişeler olduğunu görüyoruz. Biraz düşünürsek bu dört endişenin de nadiren gerçekleştiğini anlarız. Enerjimizi yapıcı bir biçimde kullanmak yerine endişelenerek boşa harcıyoruz. Parasız kalmakla ilgili endişeyi ele alalım örneğin. Bazı insanlar para için endişe duymanın aklın gerekli bir aktivitesi olduğunu, para için endişelenmezlerse sahip olduklarını kaybedeceklerini düşünürler. Diğerleri endişenin tutumlulukla birbirini tamamladığını ve endişenin gelecek için yeterli birikimi sağlama dürtüsü olduğunu düşünürler. Şimdi endişelenerek gelecekle, gelecekte endişelenmek zorunda kalmayacaklarına indi, inanırlar. Şimdi endişelenerek gelecekte endişelenmek zorunda kalmayacaklarına inanırlar bazı insanlar. İlginç olan şu ki bir kez endişelenmeye başlandı mı endişe duyulan şey önemini yitirir. Bulmak için her taşı kaldırmamız gerekse bile her zaman endişelenecek bir şey bulunur. O eski endişelenme huyunu bir kez kazandık mı endişelenecek bir şey bulmak hiç zor olmaz. Endişe alışkanlığının üstesinden gelmenin ilk adımı onunla işinin bittiğini kabullenmektir. Tıpkı bir sigara tiryakisinin sigarayı bırakmaya ya da bir alkolün artık içmemeye karar vermesi gibi. Endişelenerek, endişelenerek vaktimi boşa harcamayacağım artık demelisin. Kötü bir alışkanlıktan vazgeçerken olduğu gibi ondan vazgeçmeye istekli olmalısın. Bir tabağı masadan kaldırıp mutfaktaki rafa yerleştirdiğimiz gibi endişeyi alıp dokunmayınız dosyasına yerleştirmeliyiz.